2015 Diyarbakır Çekim Records ve ben Solmaz, Hayatta İsyan. Special for Burak Eren, Nesi Eren ve Selim Aykırış. Bizden selamlar olsun baba. Hadi. Yoruldum ben artık ben yaşamaktan. Yarım kalan hayalleri yakıp yıktılar. Ağlamaklı gözlerle yazdım bugün en içten. Gelme sakın peşimden, gelsen de nafile. Gözlerine bakınca ben görüyordum kendimi. Bu hasretinle yanıp tuttum bu hayatın zevkini. Seni sevmek benim için en güzel bir mutluluk ve lakin oysa derdimin tek dermanıydın güzelim. Allah'tan tek dileğimdi senle mutlu bir yuva ve rüyalarıma giriyorsun bir prenses olarak. Aslında ben düşüşteyim, biraz kafam bozuk lan. Dumanla sardım geçmişi, içme çekmek zorunda. Sessiz bir gün daha geçti, bakıyorum etrafa. Vay hayalini gördükçe ben deliriyorum odamda. Satırlarım ölümümü ilan etmiş durumda. Ve beni bırakıp gittin ya, helal olsun lan sana. Anne bana yardım etme, görüyorsun halimi. Ve ne yapsam da fayda etmez benim kara derdimi. İsyanlardayım bu gece, sakın bana bulaşmayın. Kara sevdaya düşmüşüm, biraz halden anlayın. Beni kaç defa bıraktın, yine seni affettim. Ve çünkü sana kıyamıyorum, sen benim güzelimsin. Kaderimiz buymuş gülüm, çile çekmek zorundayız. 17 yaşıma kadar çok zor günler yaşadım. Dayanmak zorundayım lan, kaderimse çekerim. Hiç korkmadan giderim lan, alayına koyarım. Tek korkum da Allah'tır ve herkes bunu öğrensin. Ama bu bir gerçektir ki seven elbet kavuşur. Nelerler çektiğimi bir ben bir de Allah biliyor. Ve senin bilmene gerek yok çünkü sen anlamıyorsun. Ağlamakla geçti ömrüm, beni bir gün aramadın. Gel ne olur sevdiğim, ben dayanamıyorum artık. Korkunun ecele faydası yok demiştim sana. Ve beni bırakıp gittin ya, helal olsun lan sana. Anlatmama gerek yok ki, her şey açık ortada. O gitti paraya ve ben düştüm sokağa. Yoruldum ben artık ben yaşamaktan. Yarım kalan hayalleri yakıp yıktılar. Ağlamaklı gözlerle yazdım bugün en içten. Gelme sakın peşimden, gelsen de nafile.